Bir diğer gündem maddemiz ihtiyaç kapsamında ihdas edilecek beş bin adet yeni taksiden ilk etapta bin adedinin arz edilmesi teklifi. E, bu kapsamda daha önce de önerilerimiz oldu. Şimdi bu ihtiyaç e, hasıl olan beş bin taksiden bin adedinin e, ihdasını arz ediyoruz.
Bu konuyla ilgili değerlendirme var mıdır?
Değerli başkanım, kıymetli katılımcılar, Türkiye Şoförler Otomobilciler Federasyonu temsilcisi Eyup AKSU. Huzurlarınızda İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ne teşekkür ediyorum. Geçen ay aplikasyon lisanslamasını yaptığı için belediyemiz, meclisimiz bu konunun önünü açtı. Eskiden iyi taksi dayatması vardı. Şimdi meclis lisanslamanın önünü açarak bu dayatmayı kaldırdı. Umarım İstanbul Büyükşehir Belediyesi İdaresi olarak bu uygulamaların bu uygulamalara engel çıkarmazsınız. Şimdi teknolojiye geçiş olmadığı için verimlilik artmadı. Biraz önce değerli hocamız ifade etti. on dört bin küsür taksi, iyi taksi kullanıyor. Hocam yüzde kaçı verimliliği sağladınız? İndirme oranı nedir? Kaç taksi bu iyi taksiyi kullanıyor? Bundan da bahsederseniz seviniriz. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin raporunda zaten açıkça ifade ediyor. Yüzde otuz doluluk oranı var diyor. Eğer bu doluluk oranı teknoloji verimliliği sağlanarak arttırılırsa on bin taksiye yakın ilave edilmiş gibi olur. Yani sürekli anlatıyoruz, bu dokuzuncu defa anlatıyoruz. Artık e, yorulduk, dilimizde tüy bitti. Arka sokakta taksici yolcu beklerken ön sokakta yolcu taksici bekliyor, taksiyi bekliyor. Yolcuyla taksiciyi buluşturan aplikasyon, teknoloji tam anlamıyla hayata geçerse verimlilik çok artacak ve sayısı artmayacak, taksinin artmasına gerek kalmayacak. Tam tersine ilave taksi edilmiş gibi verimlilik alınacak. İzmir örneği var. Bir taksi başına bin iki yüz yedi kişi düşüyor. Şimdi Anadolu Ajansı, dünkü verileri okuyorum. dört milyon dokuz yüz bin turist gelmiş İstanbul'a ilk sekiz dokuz ayda. Sayın Ulaşım Daire Başkanımız Utku Bey kanal kanal dolanarak orada diyor ki on beş bin turist geldi diyor. Veriler burada. Biz her şeyi net konuşuyoruz.
Bildiğim kadarıyla İstanbul'da yedi bin civarında siyah turizm aracı var. Bu hiçbir ilçede, şey pardon, hiçbir ilde yok. Şimdi trafik sorunu çözülmeden taksi sayısının artışına ölçüm yapılamaz. Maalesef Büyükşehir Belediye'mizin idaresi trafik sorununu çözme konusunda hiçbir adım attığını duymadık. Aziz İstanbullular duyduysa bize de iletsinler. Bir yolcuyu ortalama kısa mesafede kırk beş dakikada bir yere götürüyorduk. Şimdi bir buçuk saatte yolcuyu ulaştırabiliyoruz. Artık sabah akşam trafik vardı pik saatlerde. Şimdi günün her saatinde trafik var. Kilitlenip kalmış bir vaziyette. Biraz eleştiri yapacağım. Beşiktaş meydanında bir üst geçit vardı, bir yol vardı. İptal ettiniz, orada yeri bir düzenleme yaptınız. Tam tersine orayı trafik alanında batırdınız. Ee, iyice çıkılmaz hale geldi. Yani trafiği çözmek yerine tam tersini yönetim yapıyor, idare yapıyor. Şimdi ben Bahçelievler Yenibosna'da oturuyorum. Seyrantepe'ye gidiyorum. Sabah taksiyi kullanıyorum veya özel aracımla gidiyorum. İki saatte oraya ulaşıyorum. yüz dakikanın yetmiş altı dakikasını trafikte beklemeyle geçiriyoruz. Cevizlibağ Avcılar ortalama hız yüzde otuzdan otuz kilometreden yüzde on sekiz kilometreye düştü. Son veriler. Değerli hocam, siz bilim insanısınız. Bunları da araştırırsanız iyi olur. Ayrıca yüzde elli üç trafik tıkanıklığı artmış vaziyette. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz her sorunu çözdü sanki. Taksi, taksi, taksi. Bu dokuzuncu defa oldu. İ B B idare olarak ilk önce toplu taşımayı yürütsün ve toplu taşımadaki sorunları çözsün. Ondan sonra hep beraber oturup taksi sorunu varsa birlikte çözelim. Buna hazırız. Şimdi sunumun ilk e, açılışında el kaldırın. Yani taksi için el kaldırın. Sayın Başkanım, İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu reklamlara, taksi hakkındaki algı operasyonuna harcadığı P R çalışmasını, o P R ücretini iyi taksiyi kullanın, teknolojiyi kullanın diye harcasaydı bu duruma gelmezdik. Sizler bizi vatandaşımızla düşman ettiniz. Şimdi taksi sorunu var var deniliyor sürekli ama birileri buradan siyaset yapıyor. İstanbul halkı da bunu çok iyi görüyor.
Toplu taşıma, metrobüs, metro, tramvay, İ E T T otobüsleri, e, özel halk otobüslerini tenzih ediyorum. Onlar gerçekten işlerine çok hassaslar. Onu İ E T T bünyesinden ayırıyorum. Resmen çöktü, entübe oldu, öldü ölecek. Görüyoruz her gün medyada. Vatandaş çok mağdur. Maalesef bu taksi sorunuyla bu toplu taşıma sorunu örtbas ediliyor, engelleniyor. Neden bu masada biz hiç toplu taşımayı konuşmuyoruz? Bunu da anlamış değiliz. Çünkü burada bir siyasi rant siyasetçiler elde ediyor. Sürekli aynı konu konuşuluyor. Bakın bir vatandaş daha dün yazmış, diyor ki ben İstanbul'a geldim. İstanbul kart alamadığım için büfelerde yok. Bulamadığım için diyor mecbur taksiye bindim diyor. Bakın burada mecbur olduğunu ifade ediyor ve e, İstanbul kart alma kuyruğu. Buna da dikkatinizi çekmek isterim. İ B B yöneticileri olarak sürekli her gün akşam bir kanalda taksinin artışına ihtiyaç var, artışına ihtiyaç var. Burada da hiçbir zaman taksici esnafıyla masaya oturup konuşmadınız. Bu sorunu nasıl çözebiliriz? Hani şeffaf yönetim vardı, hani ortak akılla yönetilecekti? Maalesef belediye başkanımız esnaf odamıza iki defa geldi. O istedi. Size dedi parmak sallayan olmayacağım dedi. Sizle beraber ortak masalarda sorunu halledeceğiz dedi. Tam tersine bize bağırıyor, çığırıyor. Bize öfkeleniyor. Karar geçmediği zaman kızıyor. Ayrıca burada bana dedi ki, aslında bugün çok beklerdim kendisinin gelmesini ama işi vardı herhalde, müsait değildi, gelemedi. Dedi ki siz dedi esnafı temsil etmiyorsunuz dedi. Ben esnafı temsil etmiyorsam neden yerel seçimlerden önce geldi odamıza bizden oy istedi? Dokuz defa gündeme getirdiniz, sürekli reddolundu. Tabii ki takdir heyetin. Şimdi ben hayatımda kırk beş yaşındayım. Hayatımda Türkiye Büyük Millet Meclisi dahil, belediye meclisleri dahil veya böyle bir komisyonlar dahil sekiz defa reddedilip tekrar gündeme getirilen hiçbir konu görmedim. Burada şu anlaşılıyor ki söz verilmiş, ısrar ediyorsunuz. Aslında şunu deseniz, bakanlıklar, yetkili devlet kurumları, esnaf odamız gelin beraber biz bu sorunu nasıl çözelim deseniz biz hemen hazırız. O sorunu tabii ki çözmekte istiyoruz. Amaç belli. on altı milyona hizmet için taksi sayısının artışı değil, tam tersine burada bir siyasi rant var.
Ayrıca yani burada yirmi yedi tane komisyon üyesiyiz. Sürekli gündeme getirerek komisyon üyeleriyle de biraz dalga geçiliyormuş gibi, özür dilerim, öyle hissediyorum. on yedi bin üç yüz doksan beş tane taksi var, elli iki bin çalışanımız var. Tabii ki sıkıntılar var, sorunlar var, inkar edemeyiz. Burada sabit bölgeler var, kronik bölgeler var. Siz biraz önce genelgeden bahsettiniz. İçişleri Bakanlığımızdan Allah razı olsun, sizin yapamadığınızı, yapamayacağınızı yaptı. TUDES var, uygulamıyorsunuz. Taksim gibi kronik bölgelerde konuyla alakalı denetim yapmıyorsunuz veya yanlış yapan şoförü TUDES maddesinden iptal etmiyorsunuz çalışma kartını. Sadece boyalı diye veya vuruk kırık diye onlara yaptırım uyguluyorsunuz. Biz İçişleri Bakanlığımızın yaptığı veya e, sürdüğü genelgeyi de tabii ki destekliyoruz. Bakın, hep verilerle konuşacağız. Algılarla, duyumlarla konuşmayacağız. Dün Anadolu Ajansı yayınladı. İçişleri Bakanlığımız İstanbul genelinde, Emniyet Müdürümüz burada, konuya vakıf sağ olsunlar. Her yerde taksi denetimi yaptı. Anadolu Ajansı'nın açıkladığı verilere göre İstanbul'da taksi denetimi yapıldı. Sadece dört araç trafikten men edildi. Bakın burada. Şimdi iki üç tane kötü taksiciyi medya alıyor, P R çalışması yapıyor, bütün sektörü zedeliyor. Sayın Başkanım, pandemide biz taksiciler olarak sağlık çalışanlarına aylarca ücretsiz hizmet verdik. Taksiciler olarak. on beş Temmuz'da köprülere ilk biz çıktık. Ayrıca Kızılay'ın kan stoğu bittiği zaman, azaldığı zaman ilk önce taksici esnafı gidip kan veriyor. İki buçuk kilo altın bulundu. Maalesef hiç medyada yer almadı. Büyükşehir Belediye'miz tarafından bir tweet atılmadı, bir teşekkür edilmedi. Neden? Çünkü taksici hep karalanıyor. Şimdi araçlarda, ticari araçlarda doğum yapan bayanlar var, hanımefendiler var. Hanımefendi katılımcıları tenzih ediyorum. Hiç bu konuda taksici iyidir denilmedi. Hiçbir destek teşekkürü, bir tweet bile yayınlamadınız. Bakın orada el kaldırıyor İstanbul taksi için dediniz. Eski genel sekreterimiz Yavuz Bey bile aynı dakikada tweet attı. Hepiniz tweet attınız. İstanbul el kaldırıyor taksiye. Şimdi minibüsler mağdur dediniz, taksiye çevirdiniz. Ben merak ediyorum. Tabii ki konu yargıda, takdir yargının. Biz yargıya taşıdık. Ben merak ediyorum.
Toplu taşıma artarsa, raylı sistem çoğalırsa, belediye başkanımızın vaadi var. Görev sürem boyunca iki katına çıkaracağım diyor. Şimdiye kadar görmedik ama bundan sonra eğer bu raylı sistemi kilometre bazında arttırırsa, taksilerin işi azalırsa, minibüsleri taksiye döndürdünüz. Bizim taksileri metroya mı, tramvaya mı, metrobüse mi döndüreceksiniz? Bizim taksilere ne çare bulacaksınız? Ben bunu da ayrıca merak ediyorum. Otopark sorunu var. Otopark sorunu zaten gerçekten bir sorun. Bu konuda hiçbir çözüm yok. O da trafiği etkiliyor. Bir arabaya dayatmaya bizi mahkum ettiniz. Eski idareyi bahane ettiniz. Bir araba alıyoruz. Yani bir marka araba alıyoruz. Araçlar e, yürümüyor, arıza çıkarıyor. Araçlar çok pahalı. O kadar ısrar etmemize rağmen Büyükşehir Belediye'mize, Sayın Daire Başkanımız, Sayın Toplu Ulaşım Hizmetleri Müdürümüze şu dayatmayı kaldırın, rekabet artsın, kalite artsın. Bir arabada bizi mahkum bir şekilde e, oraya tıkadınız. Otobüsler arıza yapıyor. Medyada zaten görüyoruz. Ee, özel halk otobüslerini tenzih ediyorum. Onlar özel işletme olduğu için mallarına sahip çıkıyorlar. Geçen toplantıda İ E T T otobüslerinin tıkır tıkır çalıştığından bahsettiniz. Havuz sistemi oluşturduğunuzdan, sistemi düzgün yürüttüğünüzden bahsettiniz. Ama maalesef araçları medyada izliyoruz, görüyoruz. Tıkır tıkır değil, takur tukur yolda kalıyor. Ya merdivenle merdiven dayıyorlar, ya sallıyorlar, ya da itmek zorunda kalıyorlar.
Eyüp Bey, burada konumuz otobüsler mi, taksiler mi? Eğer siyaset yapacaksanız örnek örnek her şey örnek olarak konulacak bir yer değil burası.
Örnek veriyorum Sayın Başkanım.
Burası teknik bir konu. Siyaset yapılacak yer değildir. Siz de siyaset yapmak için burada değilsiniz. Teknik bir açıklama yapacaksanız dinleyelim. Yoksa sözlerinize bir cümleyle son verin.
Tamam Sayın Başkanım.
Taksinin ihtiyacı ile ilgili teknik veriler varsa bunları paylaşın bizle. Otobüslerin taksiyle bir illiyeti olduğunu da söylüyorsanız onları da dinlemek isteriz. Ama taksilerin otobüslerle mukayese edilmesi gibi bir yaklaşım, özel halk otobüsüyle İ E T T gibi yaklaşımların doğru olmadığını, o yüzden bunlarla bu, bu şekilde konuşmanızdan sizi men ediyorum.
Şunu aslında ifade etmek istiyorum Sayın Başkanım. Toplu taşımada sorun olduğu için herkes taksiye yöneldi. Dünyanın en pahalı akaryakıtını kullanarak en ucuz taksimetresiyle çalışıyoruz. Vatandaş bazı saatlerde toplu taşımayı kullanamadığı için taksiye yöneliyor. Sanki takside bir sayı sorunu varmış gibi görünüyor. Aslında onu izah etmeye çalışıyorum. Ee, Uyarınıza uyacağım.
Peki.
Kapatmak istiyorum. Kusura bakmayın.
Peki.
Şimdi buradan devlet kurumu temsilcilerine ve İ B B yöneticilerine, idarecilerine on altı milyonlu vatandaşımızın huzurunda sesleniyorum. Gelin hep beraber sürekli gündeme getirdiğiniz sorun varmış gibi bahsettiğiniz bu konuyu hep beraber ortak akılla şeffaf bir yönetimle çözelim. Hazırız. Türkiye Şoförler Otomobilciler Federasyonu olarak İstanbul'da taksi sayısının artışına ihtiyaç yoktur diyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.
Şimdi hocamız, değerli hocamız sürekli önüme getiriyor. Bayramda diyor e, denetimlerin açılması için veya bağlanan araçların e, askıdan çözülmesi için siz aradınız. Doğru, ben aradım ama değerli hocam, bayramda bu tarz şeylerin yapılmasını uygun görmediğimiz için sadece aradım. Ayrıca değerli bir müdürümüz on ikiden sonra kimse kızını taksiye bindiremez dedi. Sizi davet ediyorum taksi duraklarına. Lütfen gelin bakın veya bir çağrılara bakın. on ikiden sonra taşıdığımız yolcunun dörtte biri bayan ve hanımefendiler. Ayrıca burada şikayetler, Sayın Başkanım siz ifade ettiniz, şikayetler taksi bulamamak değil, tam tersine bizde de veriler var. Taksi şoförünün davranışları konusunda bunu da beraber rehabilite edersek iyi olur. Ee, şimdi Büyükşehir Belediye Meclisi'ne teşekkür ettim. Karar oradan çıktı. Rahatsız olundu. Orada bütün partiler var. Bütün siyasetçilere teşekkür ettim. Teklifi siz verdiyseniz Sayın Başkanım size de teşekkür ediyorum. Aslında bu gecikmiş bir karar. Ayrıca bu verileri aldığınız firmayla en kısa zamanda Büyükşehir Belediyesi bir ticari işbirliği yaptı mı? Ben biliyorum. Bu firmayla Büyükşehir Belediye'mizin, bu firmanın sahibinden duydum. Büyükşehir Belediye'miz yazılım konusunda bir ticari işbirliği yapmış. Değerli başkanım, değerli hocam, biz takside çalışan emekçi kişileriz. Başkanız ama yeri geldiği zaman çalışırız. Yüzde doksan bir doluluk oranı diye bir doluluk oranı yok. Bana da dediler, yani dediniz aracınızda sıkıntı vardı. Ben raporları getirdim. Yani bunlar veri değil. Zaten bu firmayla Büyükşehir Belediyemiz ticari bir işbirliği yaptığı için bu firma rahatça getirmiş verileri vermiş. Biz de sahadayız.
Eyüp Bey, yüzde kırklık.
Türkiye Şoförler Otomobilciler Federasyonu olarak İstanbul'da taksi sayısının artışına ihtiyaç yoktur diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Peki.
Sağ olun.
Teşekkürler. Önergeyi geldiği şekliyle oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler, Oy çokluğuyla kabul edilmemiştir.